Bebeğim. Küçük smokinim. Küçük smokinim. Oy yerim ağzını senin. Oraya mı yattın sen bebeğim? Oraya mı yatmış benim küçük smokinim? Hı? Bebek. Bebek. Yesin ablası onu yesin. Yesin ablası onu yesin. Küçük smokinini yesin. Hadi bakalım tamam. Hadi yat bebeğim tamam. Nereye yattın bebeğim sen? Oy smokinim. Smokin. Bebek. Kıtır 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 yesinler. Kıtır kıtır yesinler bebeklerim. Güç kuzum sen de güç. Güç bebeğim sen de güç. Hadi bakalım. Kıtır kıtır yesinler. Kıtır kıtır. Kıtır kıtır. Kara kızım. Kara kızım hadi sen de geç. Bak seninkini oraya koydum. Hadi bakalım. Hadi bakalım geç. O yesin abla.